Herkese selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İyi ki videomu açtınız, iyi ki geldiniz. Teşekkür ederim. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizlere çok güzel bir maske paylaşacağım. Çok güzel bir maske deneyeceğiz birlikte ve umarım siz alırsanız beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce sizlerden bir şey rica etmek istiyorum. Eğer kanalıma ilk kez bu videoyla geldiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçebiliriz. Beni Instagram'dan takip edenler iyi bilirler. Bu videonun oluşum süreci birazcık şöyle oldu. Ben maskeyi uyguladım cildime ve bu maskeyi hemencecik böyle story attım ve cildim capcanlıydı ve dedim ki bu videomu çeksem bu maskenin yoksa blog yazısını mı yazsam dedim. Anket sonuçlarıyla da video çek daha mantıklı sonucuna ulaşınca videosunu çekmeye karar verdim. Evet, bugün bahsedeceğim maske Creightons markasına ait Photo Perfect serisinden Tired Skin Detox isimli çok uzun isimli bir yüz maskesi. Bu maskenin gerçekten ismi çok uzun. Hatta böyle düz okuyacak olursam işte Creightons Professional Made in England Photo Perfect Selfie Ready Skin Face Masks diyemedim. Wake Up Move On Tired Skin Detox. Şöyle uzun bir maske ismi. Yani bunu ben direkt Photo Perfect maskesi diye tanıtacağım sizlere. Çünkü gerçekten çok uzun. Bunun farklı farklı çeşitleri var. Hani işte ne bileyim sivilce ciltler için, hassas ciltler için, böyle şu şey için, bu şey için. Ama hepsinin ortak özelliği cildinizi canlandırıyor, cildinizi parlatıyor, cildinizin o sorununu yok ediyor ve cildinizi selfie'ye çok güzel hazırlıyor. Zaten burada yazan hashtag'de bakarsanız selfie ready skin olarak geçiyor. Gerçekten de fotoğraflarda, selfie'lerde, resimlerde cildiniz çok güzel çıkıyor. Bunu zaten Instagram'da o attığım story'yi bilenler çok iyi, yani görenler çok iyi bilecek. Şimdi dilerseniz ben bu maskenin uygulama aşamasına geçeyim. Sizlere nasıl uygulanıyor, ne yapılıyor, nasıl bekletiliyor, nelerle karşılaşılıyor bunları bir göstereyim. Evet, bonemi taktım geldim. Ben duş bonesi takmadan asla duşa giremem tatlım. Benim kocam çok zengin tribine giren böyle sosyetik kadınlar gibi. Evet, maskeyi elime sıktım. Birazcık akışkan, birazcık değil böyle garip bir yapıya sahip bir ürün. Renginden anladığınız üzere zaten içerisinde kömür tozu var. Yani şu işte sivilceleri götüren, cildi güzel gösteren ve yağı dengeleyen o kömür var ya, o kömür bunda da var. Arkasında içeriğini okuduğunuzda zaten yazıyor. Hemen bunu şöyle cildime buradaki ayna yardımıyla uygulayayım ve gerçekten çok saçma uygulayacağımı emin olarak uyguluyorum. Yapamıyorum ya, hani bir taraftan makyaj yapıp bir taraftan konuşabilen ya da işte bir taraftan yemek yiyip bir taraftan konuşup ve bunu düzgünce gerçekleştirebilen bir insan değilim. Fakat yapacak bir şey yok. Artık kese kese video kalmayacak çünkü. Evet, şimdi şöyle diyeyim size. Maskede uygulamayı ben haftada 1-2 kez ya da ben aslında haftada bir kez yapıyorum. Eğer cildiniz çok yağlıysa ve aynı zamanda çok çabuk soluyorsa bunun için haftada 2 kez uygulayabilirsiniz. Arkasında da zaten haftada 2 kez uygulasanız yeter yazıyor.
Şimdi ben bu maskeyi uyguluyorum ve uyguladıktan sonra aslında 5-10 dakika beklerseniz yeterli olur diyor ama ben bir 15 dakikaya kadar bekletiyorum. Bugün 10 dakika bekleteceğim. Ve sonrasında cildimi sıcak suyla duruluyorum. Yani sıcak suyla yüzümü yıkıyorum. Hatta ben yüzümü yıkarken kullandığım yüz temizleme jelimi de kullanıyorum. Çünkü öbür türlü çıkmıyor. Çıkması çok zor bir maske. Ya böyle katılaşıp kalıyor ve sizi böyle zorluyor bayağı çıkarken. Ay Allah'ım, Allah affetsin, bu nasıl bir tip? Neyse. Evet, ellerim şu an böyle. Ay, maske bitti. Şimdi bu maskenin bir 10 dakika bekleme süresi var. 10 dakika bekleteceğim ama böyle garip bir şekilde yarısı beyaz yarısı mavi şekilde çıkacağım. Hatta yarısı gri mavi yarısı beyaz şekilde çıkacağım karşınıza. Fakat bir süre beklemem gerekiyor. Onu beklerken ben bir ellerimi yıkayayım, böyle ne bileyim gezineyim, dinleneyim falan. Ve sonrasında tekrardan geleceğim. Sonrasında yüzümü yıkayacağım. <laughs> Hadi bakalım. Evet, geldim şu anda. Mimik yapamıyorum. Canım aşırı acıyor. Biraz fazla bekletmişim ve çok taş gibi oldu. Yani sadece kurumayan kısım olarak şurası kaldı fakat sorun değil. Siz genelde 5-10 dakika, hatta 10 dakika stabil bekletin. 10 dakika sonradan yıkayın. Ben şimdi uzun süredir kullandığım Love Nature serisi var. Bunu Instagram'da storylerde de paylaşmıştım, önermiştim. Love Nature serisini kullanacağım. Yüzümü işte ilk başta temizleyeceğim, tonikleyeceğim sonrasında ve sonrasında nemlendireceğim. Hiçbir şekilde makyaj yapmadan karşınıza çıkacağım. Dilerseniz ben bir yüzümü yıkayayım, bir şu boneyi artık kafamdan atayım ve geleyim. <laughs> Böyle. Evet geldim. <laughs> Evet geldim. <laughs> Yüzümü yıkadım ve geldim. Şu anda yüzüm saf, temiz, makyajsız, sadece bir nemlendirilmiş haliyle böyle. Zaten içerisinde kömür olduğu için şu anda bir cildimde bir matlaşma söz konusu ve uzun süre siyah nokta çıkarmadım ve bu maske benim şu alnımın üst bölgesinde bir tane siyah noktayı dışarıya çıkarmış. Böyle de bir etkisi olduğunu gördüm. Bu da ayrı hoşuma gitti. Özellikle size önermek ve bir bakıma uyarmak istediğim bir konu var. Bu ürün şu anda cildi çok güzel yaptı, muhteşem yaptı. Evet, şu anda gerçekten makyajsız bir şekilde dışarı çıkacağım. Ve onun dışında kamerada çok güzel gözüküyorum ama cildi çok kurutuyor. Gerçekten böyle kötü bir yönü var. Cildi aşırı kurutuyor. Bunun belki etkisi kömür tozundandır, belki işte yorgun cildi canlandırayım derken bir şeyler yapıyordur, bilmiyorum. Fakat cildinizi mutlaka bu uygulamaya değil, yani bu maskeyi çıkardıktan sonra hemen nemlendirin. Yoksa yüzünüzde, burnunuzda pul pul dökülmeler oluyor. Bu da denenmiş, onaylanmış bir şey. Çok kurutuyor. Onun dışında hiçbir sorunu yok. 15-16 lira gibi bir fiyatı var. Gratislerden bulabilirsiniz. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir birlikte bugün. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu maskeyi alırsanız ve kullanırsanız lütfen aşağıya yorum bırakın veyahut bana Instagram'dan mesaj atın. Bu maskeyi ben çok seviyorum. Kullanmaya ve tekrar tekrar almaya devam edeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi yorgun cildimi muhteşem bir şekilde canlandırdı.
Öyle efendim. Teşekkür ediyorum videomu açtığınız için. Kanalıma tekrar tekrar söylüyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve bu videoyu dilerseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.